Binbir Gece Masalları. Denizci Sinbad'ın Üçüncü Seyahati. Seyahatlerimde atlatmış olduğum tehlikelerin anısını pek kısa bir zamanda unutuvermiştim. Dinlenerek yaşamaktan sıkılıyordum. Üçüncü kez gemiye bindim. İlk aylarda her şey iyi gitti. Ama bir gün öyle müthiş bir fırtınaya tutulduk ki bu fırtına bizi kaptanın bir türlü gitmek istemediği bir adanın limanına attı. Kaptan bize, "Bu ada bazı vahşi insanlarla doludur," dedi. Ayak basar basmaz bize hemen saldırırlar. Her ne kadar cüce iseler de onlara direnmemiz boşunadır. Çünkü çekirge kadar çokturlar. Bu söz bizi tereddüt içinde bıraktı. Biraz sonra boyları iki ayak tutan ve vücutları kızıl ve uzun kıllarla kaplı bir sürü vahşinin meydana çıktığını gördük. Hemen denize atlayarak yüzmeye başladılar. Gemimizin etrafına geldiler, iplere sarıldılar ve hayret edilecek bir çeviklikle küpeşteye kadar tırmandılar. Hiçbir şey söylemeye cesaret edemediğimiz için manevralarını sakince yapmaya devam ettiler ve bizi dışarı çıkardıktan sonra gemiyi götürdüler. Ölüm saati yaklaşmıştı. Adada ilerliyorduk. Bir süre yürüdükten sonra büyük bir saray gördük. Saraydan içeri girmeye karar verdik. Avlunun bir tarafında kemiklerden bir yığın, öbür tarafında ise kebap şişleri gördük. Bu manzara karşısında bir korku bizi yakaladı. Şanssızlığımıza üzülüp dururken bir kapı açıldı ve bu kapıdan büyük bir palmiye kadar iri boylu, alnında ateş gibi parıldayan kızıl gözlü korkunç bir dev çıktı. Uzun ve sipsivri dişleri ağzından dışarı çıkıyor ve alt dudağı göğsüne kadar sarkıyordu. Elimiz ayağımız tutmaz bir halde bulunurken o bizi tek gözüyle inceliyordu. Bu iş bitince elini bana doğru uzattı. Beni ensemden yakaladı ve olduğum yerde çevirerek her tarafımı gözden geçirdi. Etimin kemiklerime yapışacak derecede sıska olduğumu görünce öbürlerini aynı incelemeden geçirmek için beni bıraktı. Arkadaşlar arasında en yağlı ve semizi kaptan olduğu için onu seçti. Bir serçe tutar gibi elini alıp kayboldu. Gittiği yerden büyük bir ateşin yakıldığını ve yemek yendiğini duyduk. Yemek bittikten sonra gök gürültüsünü andıran horuldamalarla derin bir uykuya daldığını duyduk. Geceyi çok feci kaygılarla geçirdik. Gün doğunca dev uyandı, dışarı çıktı ve bizleri yalnız bıraktı. İşte o zaman kendimizi bu kötü durumdan kurtarmak için izleyeceğimiz yöntemi görüşmek üzere suskunluğu bozduk. Fakat hiçbir şeye karar veremedik. Kendimizi meyvelerle besleyerek bütün günü adada dolaşmakla geçirdik. Akşam olunca barınacak hiçbir yer bulamadığımız için tekrar saraya döndük.
Dev saraya gelmek ve arkadaşlarımızdan birini daha akşam yemeği olarak yemek için tam zamanında göründü. Yemek faslı bitince gene uykuya daldı ve gün doğuncaya kadar horladı. Sonra bir gün önceki gibi bizi yalnız bıraktı. Bu iğrenç durumdan kurtulmak için aklıma bir fikir geldi ve bunu arkadaşlarıma bildirdim. Kardeşlerim, dedim. Sahil boyunca bir orman var. Kendimizi kurtarmak için sallar yapalım. İtiraf etmeliyim ki bu derme çatma araçların üzerinde hayatımızı kaybetmek tehlikesiyle karşı karşıya kalacağız. Fakat şu canavara yemek olmaktansa denizin dibini boylamak daha tercihe değer değil midir? Düşüncem kabul edildi ve hemen işe koyulduk. Akşam olunca arkadaşlarımızdan birini daha kaybetmeye boyun eğmemiz gerekti. Fakat bir süre sonra devden intikamımızı aldık. Bu da şöyle oldu. Devin horlamaya başladığını duyar duymaz içimizden en cesur dokuz kişiyle ben ellerimize birer şiş aldık ve bu şişlerin uçlarını ateşte kıpkırmızı bir hale getirdik. Bundan sonra hep birden ve aynı anda şişlerle devin gözünü kör ettik. Canavar duymuş olduğu acıyla müthiş bir ses çıkardı. Ayağa kalktı, bizi tutmak için ellerini uzattı. Fakat biz kaçmaya vakit bulabildik. Gürler gibi sesler çıkararak bir süre bizi izledi. Sahile vardık. Sallarımızı denize indirdik. Sallara binmek için şafağın sökmesini bekliyorduk. Fakat gün henüz doğmaya başlamıştı ki düşmanımızın yanında kendisi gibi çok iri iki devle birlikte ve önlerinde de başka devlerle ilerlediğini gördük. Bu manzara karşısında hemen sallarımızın üzerine atladık. Devler bizim bu kaçışımızı görerek ellerindeki çok iri taşları üzerimize atmaya başladılar. Ve bu taş atma işini o kadar beceriyle yaptılar ki benim salım dışındaki sallar isabet alarak parçalandı ve üzerindeki adamların hepsi maalesef boğuldu. Uzun süre dalgalarla boğuştuktan sonra iki arkadaşımla ben bir adaya çıkmayı başardık. Akşam olunca yorgunluktan bitkin bir halde tam uykuya dalacağımız sırada bir yılanın ıslığıyla irkildik. Yılan o kadar yakınımıza sokulmuştu ki arkadaşlarımdan birini hemen yutuverdi. Oradan hemen kaçtık. Ondan sonra gelen gece boyunca iri bir ağacın üzerine yerleştik. Fakat çok kısa bir zaman içinde yılanın ıslığını gene duyduk. Hayvan ağaca sarılarak yukarı doğru çıktı ve arkadaşlarımdan birini daha aldı. Gün doğuncaya kadar ağacın üzerinde kaldım. Canlı bir insandan çok bir ölü gibi ağaçtan aşağıya indim. Böyle bir durumdayken ölümü her bakımdan bir kurtuluş gibi görüyordum. Kendimi atmak için denize doğru koştum. Ama herhalde çekmiş olduğum acı yeterli görülmüş olacak ki bir gemi gördüm. Sesimi duyurmak için var gücümle bağırdım ve sallayarak işaretler verdim.
Gemi mürettebatı en sonunda beni gördü ve adaya bir sandal gönderdi. Gemiye vardığım vakit o ıssız adada niçin bulunduğumun öyküsünü anlattım. Uzun bir deniz yolculuğundan sonra Bağdat'a döndüm. Sinbad üçüncü seyahatinin öyküsünü böylece tamamlamış ve ertesi gün maceralarını anlatmaya devam etmişti.